Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizleri 6 Ağustos 2023 tarihine özel burç yorumlarıyla karşılıyoruz. Bu haftanın son gününde burçlarımızın nelerin beklediğini ve nasıl başa çıkabileceğinizi detaylı bir şekilde ele alacağız. Hazırsanız, her bir burç için özel olarak hazırladığımız mesajlara göz atalım. Sevgili koçlar, 6 Ağustos 2023 tarihinde beklenmeyen bir para girişi sizi mutlu edebilir. Finansal anlamda olumlu gelişmeler yaşanabilir. Bu dönemi akıllıca değerlendirmek ve tasarruf yapmak, maddi konularda daha sağlam adımlar atmanıza yardımcı olabilir. Yatırımlarınızı gözden geçirmek ve geleceğe yönelik planlar yapmak için iyi bir zaman olabilir. Sevgili boğalar, 6 Ağustos 2023 tarihinde pozitif enerji sizinle olacak. İçsel motivasyonunuzun yükseldiği bir dönemde olabilirsiniz. Bu enerjiyi etrafınıza yayarak hem iş hem de ilişkilerinizde olumlu etkiler yaratabilirsiniz. Yeni projelere başlamak veya mevcut işleri ilerletmek için cesur adımlar atabilirsiniz. Sevgili ikizler, 6 Ağustos 2023 tarihinde tripler içinde olabilirsiniz. Duygusal dalgalanmalar yaşayabilir ve çeşitli duygular arasında gidip gelebilirsiniz. Bu dönemde kendinize zaman ayırarak ve içsel dengeyi sağlamaya çalışarak daha iyi hissedebilirsiniz. Olumsuz düşünceleri uzaklaştırmak ve pozitif bir bakış açısı benimsemek önemli olacak. Sevgili yengeçler, 6 Ağustos 2023 tarihinde aksiliklerle karşılaşabilirsiniz. Planlarınız istediğiniz gibi gitmeyebilir veya beklenmedik engellerle karşılaşabilirsiniz. Bu dönemde esnek olmak ve olaylara farklı açılardan bakmak, sizi daha iyi bir çözüm bulmaya yönlendirebilir. İletişimde açık olmak ve yardım istemek de önemli olabilir. Sevgili aslanlar, 6 Ağustos 2023 tarihinde harcamalarınıza dikkat etmeniz gerekebilir. Maddi konularda kontrollü olmak ve gereksiz harcamalardan kaçınmak önemli olacak. Bu dönemde maddi hedeflerinizi gözden geçirerek daha sağlam adımlar atabilirsiniz. İhtiyaçlarınızı belirlemek ve buna göre hareket etmek, finansal dengeyi sağlamanıza yardımcı olabilir. Sevgili Başaklar, 6 Ağustos 2023 tarihinde sakarlıklarla karşılaşabilirsiniz. Dikkatinizin dağılması veya aşırı hızlı davranmanız nedeniyle küçük hatalar yapabilirsiniz. Bu dönemde dikkatinizi toplamak ve işleri daha dikkatli bir şekilde ele almak önemli olacak. Detaylara odaklanmak ve işleri sakin bir şekilde ilerletmek, daha sağlam sonuçlar elde etmenizi sağlayabilir. Sevgili teraziler, 6 Ağustos 2023 tarihinde üst üste gelen saçmalıklarla karşılaşabilirsiniz. Planlarınızın aksaması veya karmaşık durumlarla uğraşmanız gerekebilir. Bu dönemde esnek olmak ve olaylara sakin bir şekilde yaklaşmak, sizi daha iyi bir çözüm bulmaya yönlendirebilir. İşbirliği yapmak ve destek almak da önemli olabilir. Sevgili akrepler, 6 Ağustos 2023 tarihinde iç dünyanıza dönmek isteyebilirsiniz. Daha fazla düşünce ve içsel keşif zamanı geçirebilirsiniz. Bu dönemde kendinizi anlamak ve duygusal dengeyi sağlamak için zaman ayırmak önemli olacak. Meditasyon, içsel çalışmalar ve kişisel gelişim aktiviteleri, ruhsal dengeyi destekleyebilir. Sevgili yaylar, 6 Ağustos 2023 tarihinde sinir hali içinde olabilirsiniz. Stresli durumlar veya baskı altında hissetmek, duygusal dalgalanmalara neden olabilir. Bu dönemde sakin kalmak ve duygusal tepkileri kontrol altında tutmak önemli olacak. Olumsuz duyguları yönetmek için nefes teknikleri ve rahatlatıcı aktiviteleri deneyebilirsiniz. Sevgili oğlaklar, 6 Ağustos 2023 tarihinde eleştiri alabilirsiniz. Başkalarının görüşlerine açık olmak ve olumlu eleştirileri değerlendirmek, kişisel gelişiminizi destekleyebilir. Bu dönemde kendinizi geliştirmek ve yeni beceriler kazanmak için çaba göstermek, sizi daha da ileriye taşıyabilir. Sevgili kovalar, 6 Ağustos 2023 tarihinde aşk teması etrafınızı sarmış olabilir. Romantik ilişkilerde yeni bir başlangıç yapmak veya duygusal bağları güçlendirmek isteyebilirsiniz. Bu dönemde duygusal ifadelerde bulunmak ve içsel hislerinizi paylaşmak, ilişkilerinizi daha anlamlı hale getirebilir. Sevgili balıklar, 6 Ağustos 2023 tarihinde eskiye özlem hissi içinde olabilirsiniz. Geçmişteki anıları hatırlamak ve özlem duymak, duygusal dalgalanmalara neden olabilir. Bu dönemde geçmiş deneyimlerden ders çıkarmak ve geleceğe odaklanmak önemli olacak. Pozitif düşüncelerle ilerlemek, daha iyi bir ruh haline sahip olmanıza yardımcı olabilir. Sevgili izleyiciler, burçlarınız için 6 Ağustos 2023 tarihine özel uzun burç yorumları burada sona eriyor. Umarız ki bu mesajlar sizin için aydınlatıcı olmuştur. Gününüzün güzel ve olumlu geçmesini dileriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.